Seçimler yaklaşırken aklı selim karara varsın, kendi düşüncesindeki partisine oy versin. Geçen 12-13 yıllık süre içinde çok net olarak AK Parti'nin ülkemizi çok kötü yönettiği açıkça ortadadır. AK Parti kendi de biliyor ki 7 Haziran'da tek başına iktidar olabilecek oyu alamayacak. Bu nedenle değişik taktiklere başvurmaktadır. AK Parti Türkiye'nin rejimini değiştiremeyecek. 7 Haziran'da vatandaşlarımız AK Parti'ye ve bu vurdum duymaz gidişata yeter artık dur diyecektir. Hiçbir vatandaşımızın ümitsiz olmasına gerek yoktur. Yeter ki biraz düşünerek aklı selim karara varsın. Kendi düşüncesindeki partisine oy versin. Bu şekilde bir seçim yaşadığımızda AK Parti'nin sonu gelecektir. Cumhuriyet tarihinde hiçbir iktidar döneminde görülmemiş şiddetli baskı ve zulümden sonra AK Parti inişe geçmiştir. Her zaman tek adamlığı ve başkanlık sistemini arzu eden, bir kişinin söylemleriyle ülke yönetiliyor diyen Demokratik Sol Parti Kütahya İl Başkanı İsmail Atilay, bu yüce Türk milletinin kabul edebileceği bir durum değildir. Sandıkta bu duruşunu mutlaka gösterecektir dedi. Demokratik Sol Parti Kütahya İl Başkanı İsmail Atilay açıklamasına şöyle devam etti.
Hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet, adam kayırma had safhaya ulaştı. Kurum ve kuruluşlar değişik bahane ve komplolarla güçsüzleştirildi veya baskılarla yandaş hale sokuldu. Türkiye'de hukukun üstünlüğü prensibini ortadan kaldıran AKP iktidarına dur demek için 7 Haziran seçimleri önemli bir fırsattır. Seçmenin bu durumu görerek korkuya kapılmaması yapılabilecek en büyük hatadır. Önceden beri seçim çalışmalarının AKP'ye karşı güç birliği yapılarak yürütülmesi için elimizden gelen girişimlerde bulunmamıza rağmen diğer siyasi partilerden olumlu cevap alamadık. AKP kendi biliyor ki 7 Haziran seçimleri sonunu yavaş yavaş yaklaştıracaktır. Tek başına iktidar olamayacaktır. Bu nedenle değişik taktiklere başvurmaktadır. AKP Türkiye'nin rejimini değiştiremeyecek. 7 Haziran'da vatandaşlarımız AKP'ye ve bu yurdun vurdum duymaz gidişata yeter artık dur diyecektir. Hiçbir vatandaşımızın ümitsiz olmasına gerek yoktur. Yeter ki biraz düşünerek aklı selimle karara varsın. Kendi düşüncesindeki partisine oy versin. Bu şekilde bir seçim yaşadığımızda AKP'nin sonu gelecektir. Cumhuriyet tarihinde hiçbir iktidar döneminde görülmemiş şiddetli baskı ve zulümden sonra AKP inişe geçmiştir. Her zaman tek adamlığı ve başkanlık sistemini arzu eden bir kişinin Söylemleriyle ülke yönetiliyor. Bu yüce Türk milletinin kabul edebileceği bir durum değildir. Sandık da bu durumu mutlaka gösterecektir. Ülkemiz iki kutuplu bir siyasete mahkum edilerek emperyalizmin amaçları gerçekleştirmek isteniyor. Mecliste şimdiki partilerin bulunması işlerine yarıyor. Halbuki parlamentoya her siyasi görüş gelebilmeli, temsil hakkını kullanmalıdır. Türkiye'de parlamento dışındaki partiler arasında barajı geçmesi gereken asıl parti Demokratik Sol Parti'dir. Çünkü geçmiş deneyimleri, devlet yönetimindeki tecrübesi, emperyalizme karşı duruşu, üretimden yana oluşu, gücünü hak ve halktan alışı, çokça üretip hakça bölüşme ilkesi bunu hak ettiğini gösterir. Demokratik Sol Parti'nin 85 seçim çevresinde 81 ilde seçime girecek, halkın her kesimini yansıtan 550 milletvekili adayı vardır. Türkiye'nin Demokratik Sol Parti'ye ihtiyacı vardır. Sandık başına gitmeyeceğini söyleyen vatandaşlarımız aydınlık bir Türkiye için sandığa gitmelidir. Demokratik Sol Parti vatandaşlarımızın beklentilerine ve ihtiyaçlarına cevap verecek bir partidir. Oy kullanmak hak olduğu kadar vatandaşlık vazifesidir. Ülkesini seven bir kişi sorumsuzca ben oy kullanamıyorum, kullanmıyorum diyemez. Ülkemize, geleceğimize hep birlikte akıllıca ve korkusuzca sahip çıkmalıyız. Saygılarımızla.